Ağır ders çalışma programı nedir? Niye böyle bir ihtiyaç duyuyoruz? Yani şu an araştırma sebebinizi bir düşün bakalım. Neden ağır bir ders çalışma programına ihtiyacınız var? Çalışmanızı mı yeterli görmüyorsunuz? Yoksa çalışma düzeninizin ağır bir program olmadığını mı düşünüyorsunuz? Ya da ağır ders çalışma programı sizin için ne anlama geliyor? Ne ifade ediyor? Bunları bir sorgulayın bakalım. Bunları bir düşünelim. Yani ağır ders çalışma programıyla çalışmış kişiler sınavda başarılı olur gibi bir inancımız mı var acaba? Ya da bu sınavda eğer ki bir kişi aşırı derecede ter dökmüyorsa, aşırı derecede kendini zorlamıyorsa bu sınavda başarılı olamaz gibi bir algımız mı var acaba? Bunların hepsini düşünmek lazım. Özellikle burada daha önce size öğretilen şeyleri iyice sorgulamanız lazım. Bakın, kişi diyor ki bana ağır bir ders çalışma programı lazım. Tamam, sana niye ağır bir ders çalışma programı lazım? Bunu hiç sorguladım diyoruz. Yok. Niye sorgulamıyorsun? Yani sorgulamadığın zaman ne oluyor bu defa? Karşına çıkmış işte birisi. Diyelim ki şu kadar süre çalışın, şu kadar saat çalışın, şu derse şu kadar saat çalışın, şu konuya şu kadar saat çalışın vesaire. Böyle bir programla karşınıza çıkıyor. Siz de diyorsunuz ki tamam güzel, günde kaç saat ediyor toplamda? 2 artı 2 artı 3 artı 5 artı 8 artı falan filan derken bakıyorsunuz günde 15 saat. Oo süper, tam ağır bir ders çalışma programıymış. Tamam da neye göre ağır? Yani neye göre ağır bir program oldu bu? Niye biz buna ağır bir program diyelim ki? Günde 15 saat çalışmak sınavda başarıyı getiriyor mu? Sabahleyin kalk Türkçe çalış, işte öğlen matematik çalış, ikindin tarih çalış, şunu çalış, bunu çalış. Velev ki böyle bir liste vermiş olsunlar. Siz bunu uyguladığınız zaman ne düzeyde başarılı olacaksınız? Yani çevrenizde uygulayanları, bu tarz programları uygulayanları bir bakın bakalım. Bir bakın ya, ne kadar verim alıyorlar. Kendine uygun olmayan programları oturup da çalışmaya uğraşanlar, bu programlara uymaya çalışanlar ne kadar uzun süreli ders çalışmasını götürebiliyor. Ben size söyleyeyim, bu zamana kadar binlerce öğrenci gördük. Gördüğümüz öğrencilerin neredeyse tamamı başkası tarafından hazırlanan programı uygulayamıyor. Hayır, uygulayamıyor. Niye? Çünkü uygulamaya başladığında bir hafta iki hafta uyguluyor. Hadi taş çatlasın bir ay uyguluyor. Ondan sonra bir sorun çıkıyor. Hayatıyla alakalı veya işte çevresiyle alakalı, hayat şartlarıyla alakalı bir sorunla karşılaşıyor. Böyle bir sorunla karşılaştığında bu karşılaştığı sorun programının düzenini bozuyor. Düzen bozulduktan sonra ne yapacağım şimdi? Evet, hazır bir çözüm aramaya başlıyor bu sefer. Tamam da o çözümü senin bulman lazım. Başkası senin adına çözüm bulamaz. Veya her problem çıktığında başkası senin adına sürekli problem çözemez. O çözümü senin bulman lazım. Ama sen hazır bir programla yola çıktığın için çözümleri de hazır istiyorsun. Çözümleri hazır istediğin için de bu defa o çözümü de hazır olarak bulamıyorsun. Bulamadığın için de tamamdır. Program çok güzeldi ama ben başarısız oldum. Neden? İşte bir problem çıktı, çözemedim o problemi. O problemi çözemedin değil. Sen o problemin çözümünü aradın ve çözümü bulamadın. Başkasında aradın sen çözümü. Çözümü kendinde aramadın. Ben nasıl bu problemi çözerim diye sorumluluk almadın. Anlamanız gereken nokta burası. Yani şu an çok fazla öğrenci aynı şeyi yapıyor. İnternete giriyor. Evet, ağır ders çalışma programı. Zaten öğrencilerin kendi arasında kanallar oluşturup da orada paylaşım yaptığı bir sürü şu an YouTube sayfası veya işte Telegram grupları, Instagram grupları, artık ne derseniz bir sürü grup var. Orada birbirlerine güya yol gösteriyorlar ama bu ne kadar faydalı, ne kadar zararlı, bunu siz kendi sınav sürecinizde uygulayıp görün diyemiyorum. Çünkü sizin sınav süreciniz böyle başarısızlığın denenip Aa, başarısız olmuşuz ya denebilecek bir süreç değil. Bu kadar basit bir süreç değil. Çünkü sizin bir seneniz kaybolacak. Belki o bir seneniz sizin hayatınız boyunca bir daha sevdiğiniz mesleği yapamamanıza sebep olabilecek bir sene olabilir. Olabilir. Niye olabilir diyorum biliyor musunuz? Şundan dolayı. Gençler, her zaman imkanlarınız, fırsatlarınız aynı olmaz. Her zaman size sunulan imkanları aynı şekilde size çevreniz sunmaz. Veya hayat size böyle bir imkanı sunmaz. Bu sene sen üniversite sınavına hazırlanıyordun. Tamam, imkanların vardı. Tamam. Seni ailen diyelim ki dedi ki sana hazırlandırmıyoruz. Sana izin vermiyoruz dedi. Ne yapacaksın? Ya hocam ben işte kendi kendime kendi imkanlarımla hazırlanırım. Bunu diyecek kişiler çok az. Biraz gerçeklere gözünüzü açın. Yani şu an bir yerden bir dershane yazılacağı zaman, bir koçluk alacağı zaman, bir şey yapacağı zaman, bir kitap alacağı zaman bile ailesinin iki dudağı arasında olan bir sürü öğrenci var. Hatta çoğu öğrenci böyle. Ya hocam bu işte bağımlılık olmuyor mu? Olmuyor. Hayır. Bu sadece sizin dikkat etmeniz gereken bir veri. Sürekli bir şeylerden, dış çevredeki şartlardan şikayet etmeye gerek yok. Sadece bu veriyi alın ve deyin ki evet, ben buna göre adım atmam lazım. Ben yanlış adım attığım zaman ailem karşımda durabilir ve benim bundan sonra tekrar yanlış adım atma ihtimalim olduğunu düşündükleri için seni tekrar sınava hazırlandırmıyoruz. Bu sene istediğin puan alamasan bile çek git bir yere diyebilirler diye bir düşüncenizin olması lazım. Böyle bir düşünceniz olursa işin ciddiyetini tam olarak oturtursunuz zaten. Aksi halde ya hele bu sene bir deneyelim, seneye de bakarız mantığına bürünürsünüz. Ayrıca şu ağır program dedikleri şeylerde genelde zaten şöyle bir şey vardır. İşte günde en az 10 saat, 15 saat çalışma rutinleri veya işte yüzlerce soru çözme rutinleri, aynı şekilde işte bilmem kaç konu bitirme rutinleri, sabah erken kalkma rutinleri, sabah erken kalkmayı boş verin, gece 4'te kalkma, gece 3'te kalkma rutinleri vesaire vardır. Gençler bunların tamamı aslında çok faydalı gibi görünen ama özünde sizin sınav sürecinizin uzun vadede zarar görmesine sebep olan şeyler. Bakın tek başına bunlar zararlı demiyoruz ama bunların bileşkesi o güya sizin önünüze çıkartılıp ağır program, evet size sınav kazandıracak program bu. Gençler bununla sınavı kazanırsınız, hedefinize ulaşırsınız dedikleri programlar genelde sizin sınav sürecinizi uzun vadede olumsuz etkiliyor. Bunu nereden biliyorsunuz hocam? Bunu bu zamana kadar binlerce öğrenci görmüş bir kişi olarak söylüyorum. Siz şu an kendi sınav sürecinizi görüyorsunuz veya çevrenizdeki arkadaşlarınızın sınav sürecini görüyorsunuz. Ya da internette size anlatılan sınav süreçlerini görüyorsunuz. Size anlatılan sınav süreçlerinin tamamının doğru olduğunu mu düşünüyorsunuz? Yani biri gelmiş Study with me kanalı oluşturmuş. Benimle beraber çalış kanalı. İşte evet arkadaşlar sabahtan akşama ders çalışıyoruz. Allah Allah. Sabahtan akşama ders çalışıyorsun, senin ne işin var orada? Sabahtan akşama ders çalışıyor. Beraber çalışıyoruz arkadaşlar. Bugün verim alıyoruz arkadaşlar. Ben size söyleyeyim, bu tarz kanalların çoğunluğu üniversite sınavında hedefindeki yere gitmiyor. Çoğunluğu gitmiyor. Ha, giden var mıdır arada? Vardır. Ama sizin sınav senenizde tam odağınızın nerede olması lazım? Sınav sürecinde ve sizin sınavınızda olması lazım. Bu tarz şeyler sizin sadece sınava yönelik odağınızı azaltmaktan başka bir şeye yaramaz. Sınav senesinde yapacağınız çok basit bir şey var. Oturacaksınız. Benim neye ihtiyacım var? İşte konularımı bitirmeye, sorular üstünden de o konuları pekiştirmeye, sonra denemelerimde netleri belli bir seviyeye çıkartmaya ve o seviyeyi korumaya. Bitti. Bu kadar. Bunu yapmak için de gerekli yol yöntem belli zaten. Böyle Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Sürekli işte bilmem ne programları, bilmem ne kampları, bilmem ne şeyleri, şunları bunları, kafanızı karıştırmanıza gerek yok. Oturun sadece siz buraya odaklanın. Buraya odaklanmak için siz ne yapabilirsiniz ona bakın. Sürekli hazır bir şeyler aramak yerine nasıl ben kendim programımı oluşturabilirim?
Nasıl programımı oluşturduktan sonra da bu programımı sınava kadar sürdürebilirim? Bu mantığa sahip olmanız lazım sizin ve bu mantığı nasıl ben kazanırım buna bakmanız lazım. Sınav sürecinde zaten özgürlüğün temeli buradan gelir. Sınav sürecinde siz bunları biliyorsanız özgür bir şekilde bir sınav süreci yürütürsünüz ve özgür bir şekilde sınav sürecinin sonuna kadar da çalışmanızı sürdürürsünüz. Bir problem çıktığında da hemen o problemi çözmek için kendi adımlarınızı kendiniz atarsınız. Sürekli birilerinin ağzının içine bakmazsınız. Sürekli birileri size gelip saçma sapan eleştirilerde bulunamaz. Kaç yaşında insansınız? Kendi hayatınızla alakalı sorumluluğu alacak yaştasınız. Önünüzde şu an hayatınızdaki geri kalanını çoğunlukla ve genelde belirleyecek olan bir üniversite sınavı var. Tabii hayatın tamamını belirlemiyor. Hocam evet işte bazı kişiler farklı yollardan gidiyor. Tamam. Bunlar istisna gençler. Bunlar istisna. Ya %1, binde bir, %1 bile değil. Binde bir, milyonda bir. Üniversiteye gitti, farklı bir alanda iş yaptı. Tamam olabilir. Çoğunluğa bakalım bakalım. Peki senin o çoğunluktan olmayacağını bize garanti edebilecek bir şey var mı? İhtimallerin tamamını düşünmek zorundasın. Çünkü bu senin hayatın. Başkasının değil. Orada konuşan kişiler, kamera karşısında, ekran karşısında konuşan kişiler senin hayatını yaşamayacak. Sen yaşayacaksın. Burada tavsiye vermek kolaydır. Bu tarafta tavsiye vermek kolaydır. O tavsiyelere uyup onların sonuçlarını yaşayacak olan kişi sizsiniz. O yüzden aldığınız tavsiyeye ve uygulayacağınız yol yönteme, gideceğiniz yola iyi bakmanız lazım. Siz bunu ince eleyip sık dokumanız lazım. Her şeyiyle düşünmeniz lazım. Siz düşünmezseniz başkası sizin adınıza düşünmez. Siz problemlerinizi çözmezseniz başkası sizin adınıza problemlerinizi çözmez. Hele ki sınav sürecinde bu kadar uzun vadeli bir süreçte problem yaşamamanızın imkanı yok. Problem yaşayacaksınız tabii ki. Ama bu problemleri kendiniz çözeceksiniz. Kendi kendinize çözdüğünüz sürece süreç içerisinde istediğiniz kadar problem yaşayın. Sorun yok ki. O problemleri zaten çözebilecek kabiliyetiniz var. Ha hocam işte ben problemlerimi çözemiyorum. Tamam. O zaman işte o problemleri nasıl çözebileceğine yönelik kendin adım atman lazım. Kendini o konuda geliştirmen lazım. Problem çözme becerilerini geliştirmen lazım. Hele ki sınav sürecine yönelik spesifik olarak. Problem çözme becerilerini geliştirdiğin zaman zaten sürekli birilerinin boyunduruğuna ihtiyaç duymazsın. Sürekli birilerinin ağzından çıkacak lafları beklemezsin. Sürekli birilerinin yönlendirmesine, sürekli birilerinin insafına kalmazsın. Sizin hayatınızın neredeyse tamamını belirleyecek olan bir süreçte başkasının insafına, başkasının keyfine kalmak ne kadar zor bir durum. Yani görüyoruz, öğrenci birine bel bağlamış, bir hocaya bel bağlamış. O hoca kendisine yeterli yönlendirme yapmadığı için diyor ki ben diyor evet o hoca yeterli yönlendirme yapmadığı için diyor ben diyor sınavda diyor hedefime ulaşamadım. Günaydın. Sen o hocaya bağlıydın. O hoca seni yönlendirdi. Seni yönlendirdiği yere kadar gitti. Tamam da belki senin potansiyelin 100 üstünden 90'dı. 100 üstünden 150'ydi. Sen ama 100 üstünden belki 30'a belki 40'a anca geldin. Bu yüzden siz gözlerinizi açıp kendi kendinize sınav sürecini nasıl yürütebileceğinizi öğrenmeniz lazım. Kendi kendinize sınav sürecinde yaşadığınız problemleri nasıl çözebileceğinizi öğrenmeniz lazım ve kendi kendinizi analiz etmeniz lazım. Kendi kendinizi iyi tanımanız lazım. Çünkü kendini tanımayan insan istediği kadar teknik, taktik bilsin, hiçbir şeye yaramaz. 3 ay çalışır, 5 ay çalışır, bakarsın 6. ay gümler. 3 ay çalışır, 5 ay çalışır, 8 ay çalışır. Bakarsın sınavdan bir ay önce bırakır ve tüm emeği çöpe gider. Böyle bir sürü örnek var. Binlerce, yüz binlerce örnek var gençler. Şu an tek tek istatistik okuyamayız size. Ama bilmeniz gereken şey şu. Sizin hedeflerinizi siz elde edeceksiniz. Siz onlar için çaba göstereceksiniz ve onlar için gereğini ancak yapabilecek kişiler sizsiniz. Sizin adınıza kimse gelip problemlerinizi de çözmez.
Veya oluşabilecek problemleri önlemeye yönelik çalışma da yapamazsın. İsterse danışman olsun, isterse koç olsun, isterse hoca olsun, isterse dershane olsun, kurum olsun, hangi kurum olursa olsun, hangi dershane olursa olsun. Bunu sizin adınıza kimse yapamaz. Çünkü sizi sizden iyi kimse tanıyamaz. Sizi sizden iyi kimse tanıyamaz. Sizi en iyi tanıyacak olan kişi sizsiniz. Bu yüzden de önce kendinizi tanıyacaksınız. Biz kendinizi kandırmanızdan sizi kurtarmaya çalışıyoruz. Bizim amacımız o. Çünkü insan en çok kendini kandırır. En çok insan kendinden kaçar. Kendi doğrularından kaçar. Kendi doğrularından sen kaçtıktan sonra seni başkasının kandırmasına ihtiyacın yok zaten. Sen kendini fazlasıyla kandırıyorsun. Aynı şekilde sen eğer kendine inanırsan başkasının seni kendine inandırmana ihtiyaç duymazsın. Yani başkasının gelip sana motivasyon vermesine, başkasının gelip senin hedeflerin uğruna çalışmana teşvik etmesine ihtiyaç duymazsın. Çünkü o çalışmayı sen zaten kendi kendine yürütebilecek enerjiyi de motivasyonu da kendinde bulursun. Bunların tamamı kendini tanırsan olur. Kendinden kaçmazsan olur. Kendini derinlikli şekilde, öyle yüzeysel değil, derinlikli şekilde tanırsan olur. İyice sorgularsan olur. Aksi halde normal öğrencilerin sınav sürecinde olduğu gibi sınava 6 ay, 8 ay, 12 ay çalışır. Sonra der ki ya bir sonuç aldık ama hiç beklediğim sonuç bu değildi. Tamam da sen neyi bekliyordun ki ne sonuç aldın? Ne kadar önünü görebiliyordun ki oradaki sonuç senin öngöremediğin bir sonuç oldu. Bunları sorgulamak lazım. Sınav sürecinde çoğu öğrenci sorgulamadan bir süreç yürütüyor. Birileri geliyor, bir şey söylüyor, onu uygulayıp geçip gidiyor. Yani bu şekilde bir sınav sürecinde sonuç sizin ne kadar beklentinizin dışında bir sonuç olabilir ki? Siz zaten aslında başkalarının gösterdiği bir yolda gidiyorsunuz ve karşınıza sürpriz bir sonuç çıkması da çok olağan dışı değil. Bu yüzden sizin ne yapmanız lazım? Kendi sınav sürecinizi kendinizin öngördüğü şekilde yürütebilecek becerileri öğrenmeniz lazım. Sınav sürecinde farkındalığınızın olması lazım. Farkındalık, farkındalık, farkındalık. Önünüzü görmediğiniz, problemlerin sebeplerini fark etmediğiniz bir sınav süreci sizin başarısız olacağınız bir sınav sürecidir. Problem yaşıyorsunuz. Evet, tamam. Bu problemin çözümü nedir? Bunun farkında değilsiniz. Tamamdır. O sınav süreci sizin için kayıp bir sınav süreci. Yitik bir sınav süreci. Çünkü niye? Sen problemler yaşıyorsun ama problemlerin sebeplerini bilmiyorsun. Problemlerin sebeplerine yönelik bir çalışma yürütemiyorsun. Senin kolun ağrıyor. Sen diyorsun ki ya bir sıkıntım var ama ne? Senin kolun ağrıyor, senin farkında değilsin. Senin gözün ağrıyor. Sen diyorsun ki bir sıkıntım var ama evet. Yani ne olduğunu bilmiyorum. Tamam da araştırsana, sorgulasana. Neyi bekliyorsun? Tabii bu sorgulamayla alakalı da belli bir sıra var. Belli bir sistematik var. Bunları da dikkatli uygulamanız lazım. Aynı şekilde sınav sürecinde sizin bir ay iki ay çalışmanız değil, sınava kadar çalışmanız en önemli kısım. Çünkü çoğu öğrenci zaten ders çalışmaya bir şekilde başlıyor. Bir gün çalışıyor, iki gün çalışıyor, 3 gün, 5 gün çalışıyor, 3 ay, 5 ay çalışıyor. Ama o kadar çok öğrenciden duyuyorsunuz ki bizim söylememize gerek yok. Siz zaten kendi sınav sürecinizde de çevrenizde de görüyorsunuz. Sınava bir ay kalmış adam bırakmış. Allah bilir kaç netlere çıkmış, yine de bırakmış. Niye bırakıyor bu insanlar? Niye bırakıyor? Çünkü disiplinle alakalı bir sıkıntı var. Öğrencilerin hepsi zaten bir şekilde ders çalışıyor. Yani ders çalışamıyorum diyen öğrenci de bir şekilde ders çalışıyor. Ama çoğu öğrenci ne önünü görüyor ne arkasını görüyor. Ne nasıl ilerlediğini görüyor ne nasıl geride kaldığını görüyor. Hiçbir şeyin farkında değil. Bir netlik yok. Net bir ilerleyiş yok. Yani bir hareket var ama ileriye mi hareket var, geriye mi hareket var farkında değil. Ha bunları niye söylüyoruz biz? Buradaki meselemiz şu. Siz sınav sürecinde yaşadığınız problemler ve bu problemlerin çözümlerine yönelik adım atmanız lazım ve bu adımı kendinizin atması lazım. Sizin atmanız gereken adımları başkası sizin yerinize atmaz. Başkasının sizin yerinize atmaya çalıştığı adımlar da sizin hayatınızda uzun süreli etki yapmaz. Bir gün etki eder, iki gün etki eder. Velev ki koçluk alsanız bile, velev ki özel olarak biri 7/24 sizle ilgilense bile. İlgilendi ilgilendi, ne kadar ilgilenecek ki? Sen kendinden kaçıyorsun. Sen kendine yalan söylüyorsun. Sen kendinin farkında değilsin. Yaşadığın problemlerin ana sebeplerinin farkında değilsin diyelim ki. Karşıdaki koç olsun, danışman olsun, kim olursa olsun. Seninle konuşurken zaten senden aldığı geri dönütlere göre sana tavsiye veriyor, sana yol gösteriyor, rehberlik yapıyor. Genellikle böyle. Eğer karşıdaki kişi çok uzman değilse, ki piyasada zaten maalesef çok fazla uzman kişi yok. Çoğunluğu uzmanlık düzeyi olmayan kişiler. Şimdi sizin karşınıza da çoğunlukla böyle kişiler denk gelecek. Bu kişi size soruyor. Ders çalışmayla alakalı sorunun var. Evet, bu sorunun sebebi ne? Sizden bir sebep istiyor. Siz de o sebebi bildiğiniz, farkında olduğunu zannettiğiniz sebebi söylüyorsunuz. Halbuki esas sebep bu değil. O karşıdaki kişi de buna göre bir değerlendirme yapıyor ve buna göre size bir yönlendirme yapıyor. Halbuki sizin esas sıkıntınız burada, başka alanda. Ve siz bu başka alanla alakalı farkındalığınız yok. Siyah nokta burası. Siyah alan burası. Siz bunu oturup ciddi şekilde sorguladığınız zaman bu ortaya çıkacak. Ama siz bunu sorgulamadığınız için ve karşıdaki hoca, danışman, artık kimse ona bunu sunduğunuz için o da buna göre size bir yönlendirme yapıyor ve problemleriniz de çözülmüyor. Ne tesadüf değil mi? Problemleriniz çözülmüyor. Niye çözülmedi? Çünkü esas sebep bu değildi ki. Esas sebep bu değil. Esas sebep bu olmadığı için de problem burada hala duruyor. Bir gün iki gün geçici bir çözüm. Belki işe yarar gibi duruyor ama sonra bakıyorsun Allah Allah, hala problem devam ediyor. Niye acaba? Kaynak çünkü yerinde. Kaynak ortadan kalkmadı. İşte biz bu yüzden diyoruz. Farkındalığınız olmadan sınav sürecinde problemlerinizi kimse çözemez. Yani doktora gittiniz. Doktor size diyor ki neyin var yani? Sen diyorsun ki benim karnım ağrıyor. Halbuki senin esas sebep karın ağrın değil. Oraya gitme sebebi. Sen bunu oturup sorgulamadın. Sadece karın ağrısı belirtisi var. Doktor ne yapıyor? Senden derin tahlil yapıyor değil mi? Evet. Derin tahlil yapıyor. Kan tahlili yapıyor. Senin söylemediğin sebepler orada ortaya çıkıyor. Kan tahlili, ne bileyim röntgen, MR'ı, şunu bunu neyse. Bu tarz ince tetkikler yapıyor. Bunlar ortaya çıkıyor. Koçluk yapıldığı zaman siz bir sebep sunduğunuzda eğer karşıdaki kişi gerçekten uzmansa bunların detaylarını inip belki buradaki testler gibi biraz sonuçlar çıkartabilir. Ama maalesef piyasadaki çoğu kişi uzman olmadığı için, uzmanlık düzeyi de psikoloji alanı olmadığı için bunlar ortaya çıkartamıyor. Çıkartamadığı için de size mahalle arkadaşı tavsiyesi gibi tavsiyelerle size şuradaki sizin anlattığınız sebebe göre öneriler sunduğu için de sizin problemleriniz çözülmüyor. Sonra diyorsunuz ki ya X koçluktan koçluk aldım, Y koçluktan koçluk aldım, bir türlü olmadı, o zaman sıkıntı bende diyorsunuz. En büyük zaten düşülen hata bu. Sıkıntı bende demek. Sıkıntı niye sizde olsun? Bu sınav ÖSYM şunu mu diyor ya, işte belli bir zeka seviyesinin üstünde belli bir şöyle şöyle olan şu şu özellikleri olan öğrenciler haricinde diğer öğrenciler bunları yapamaz gibi bir mantıkla mı sınav hazırlıyor? Hayır. Her öğrencinin yapabileceği düzey bu sınav. Her öğrencinin yeterli çalışmayı, gerekli çalışmayı yaptığı zaman kazanabileceği bir sınav bu. ÖSYM'nin yaptığı sınav. Siz bu yeterli çalışmayı, gerekli çalışmayı yapmak için atmanız gereken adımları atarsanız siz de yaparsınız. Siz de yaparsınız. Herhangi bir engel yok. Yeter ki süreçteki sıkıntıları ortadan kaldırın. Bu sıkıntılar ortadan kalkmadığı sürece kusura bakmayın. Sizin ortadan kaldırmadığınız sıkıntıları ortadan kaldıran kişiler ve her önüne gelen problemi fark edip Onları gözlemleyip, sorgulayıp, ortadan kaldırıp sorunsuz bir şekilde sürecini devam ettiren kişiler sizin alamadığınız sıralamalar alır, sizin gidemediğiniz bölümlere gider. Olay bu kadar. Çok karmaşık bir süreç değil gençler. Yapacağınız şey kendinizin farkında olacaksınız, problemlerinizin farkında olacaksınız. Çözümlere o zaman ulaşırsınız. Önce çözüm bulup da sonra problem ortadan kalkmaz. Önce sorun ortaya çıkması lazım ki sonra o soruna göre bir çözüm bulunması lazım. Yani doktora gittin sen, doktor sana hemen bir ilaç verdi. Evet, eve geldin hastalığın iyileşti. Öyle mi oluyor? Hayır, tam tersi. Önce bir hastalığın teşhis edilmesi lazım, sonra ilaç tedavisi veya işte ameliyattır, şudur budur. Neyse. Bu yüzden sınav süreciyle alakalı da sizin en önemli noktanız farkındalık, disiplin ve net ilerleyiş. Bunları eğer oturtursanız sınav sürecinde kimseye bağlı kalmazsınız. Kimse size illa şu şekilde yap, bu şekilde çalış, şunu yap, bunu yap, sabah erken kalk, akşam geç yat. Bunları demek zorunda kalmaz. Ki demez de. Zaten bu farkındalığınız varsa biri geldi sana dedi ki ya dedi Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma sabah erken kalk ders çalış daha verimli olur. Sen dersin ki ya ben erken kalkmıyorum ama gayet de verimli çalışıyorum. Bitti. Niye? Çünkü sen onun farkındasın. Ama bunun farkında olmayan, bunları sorgulamamış öğrenciler sabah erken kalkmazsam verim alamazmışım. Oo hadi bakalım sabah erken kalkmamız lazım. Ya yüzlerce binlerce öğrenci var aynı soruyu soran ya. Hocam erken kalkmazsak bu sınavı kazanamaz mıyız? Tık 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 yazıyorlar. Ya ne alaka? Bir defa sorgulamadınız mı ya? Erken kalkmazsak ne oluyor sanki? Ya da bazıları da diyor ki hocam işte ben kütüphanede çalışmıyorum, evde çalışıyorum. Evde de ses var. He, sessiz ortamda çalışmasam bu sınavda yapamaz mıyım? Ya da kimisi de diyor ki işte ben diyor sesli ortamda ders çalışmıyorum. Sadece sessiz ortamda kütüphanede çalışıyorum. Tamam. Şimdi ben YKS'ye girdiğimde işte orada gürültülü ortam olacak. Tamam. Benim odaklanmam dağılır mı? Ya tamam da arkadaş seni tutup da inşaatın içinde sınava sokmayacaklar ki. Orada da gene az çok sessiz ortam olacak. Hocanın yürüyüşünden de rahatsız oluyorsan işte bu hassas noktalar. Belki o rahatsızlığının başka arka planda bir sebebi vardır. İşte bunları sorgulayacaksınız. Farkındalık diyoruz. Boşuna mı diyoruz farkındalık diye? Baktığınız sınav sürecinin içinde böyle bir problem yaşıyorsunuz. Tamamdır. Gereken ne? Hemen bakacaksınız. Hemen. Baktınız böyle bir problem var. Ne yapacaksınız? Hemen bakacaksınız ya. Bakacaksınız ki ben bu problemi nasıl çözerim? Psikolog yardımı mı alacaksınız? Psikiyatrik bir ilaç mı kullanmanız gerekiyor? Neyse artık. Ya da belki de ufacık bir şeye takılıyorsunuz. Belki de takılmamanız gereken bir yer var. Onu fark edeceksiniz. İşte farkındalık olduktan sonra bunların tamamının cevapları ortaya çıkacak. Farkındalık olmadıktan sonra havadan konuşur dururuz. İşte şu an çoğu öğrenci aslında havadan konuşup durma aşamasında ilerliyor. Sürekli havadan konuşuyor ama problemleri hala aynı yerde duruyor ve sınav süreci bittikten sonra da sınavdan da istediği sonucu alamıyor maalesef. Ve diyor ki ÖSYM şöyle sordu, ÖSYM böyle sordu, yok zor sordu, yok kolay sordu, şu oldu, bu oldu, yan yattı, çamura battı, bitti. Tamam da burada sana düşen pay ne? Hiç ben bu zamana kadar daha ya işte ben eksik çalışmışım da o yüzden ÖSYM'nin sorduğu sorularda yapamadım. Yani çok nadir öğrenci ya, çok nadir. Bir tane böyle çuvaldızı kendine sokan kişi yok. Hep dışarıdaki sebepler, hep. Aslında bu şunu gösteriyor. Hep dışarıdaki sebepleri sebep olarak sunan kişiler aslında sınav sürecinde de hep dışarıdaki sebepleri sebep olarak sunup ders çalışmaktan geri duran kişiler oluyor. Bunu da söyleyeyim size. Yani sınavın sonunda dışarıdaki sebepleri sürekli sizin önünüze getiriyorsa aslında sınav sürecinde de bunun aynısını yapıyordur bu davranışın. Çünkü alışkanlıklar aynı devam eder. Kolay kolay değişmez. Bu kişinin aslında alışkanlığını gösterir. Burada sorumluluk alan bir öğrenci varsa ya ben çalıştım ama şu şu noktalarda belki eksik yapmışımdır. ÖSYM'nin sorduğu sorularda yapamadım. Yapabilen kişiler var, ben niye yapamadım? O zaman demek ki benim yaptığım bir hata var. Benim yaptığım eksik noktalar var vesaire. Yapmadığım, eksik bıraktığım noktalar var vesaire. Ona göre hemen sorumluluk alıyor. Ertesi sene çalışacaksa da hemen o sorumluluğunu aldığı noktada onu adım atarak devam ediyor. Onun için çözümler Uygulamaya çalışıyor. İşte sizin de bu şekilde olmanız lazım. Sınav süreci de zaten bu değil mi? Problemlerin çözümü. Girdiğiniz sınavda ne yapıyorsunuz? Soruları çözüyorsunuz. Sorunlar aslında karşınızda sorunlar. 120 tane size sorun veriyorlar veya AYT'de 80 tane sorun veriyorlar ve o sorunları siz çözüyorsunuz. Şıkları işaretliyorsunuz, geçiyorsunuz. Aslında sınav süreci baştan aşağı problem çözmeye dayalı bir şey. Aynı şey sizin sınav süreciniz için de geçerli. Sınav sürecinde de ne yapacaksınız? Problemler karşınıza çıkacak ve bu problemleri çöze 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 sınav sürecinin sonuna getireceksiniz. Sınav sürecinin sonunu kendinizin olmasını istediği şekilde tamamlayacaksınız. Ve sınavda Allah'ın izniyle sizin istediğiniz şekilde tamamlanır. Farkındalık, farkındalık, farkındalık. Sınav sürecinin başarısını baştan aşağı etkileyen şey farkındalık gençler. Farkındalık kısmını halletmedikten sonra istediğiniz kadar mükemmel taktik, programlar vesaire olsun, bir yere kadar sizi götürür. Bir yerden sonra yine maalesef eski düzeninize dönersiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla öğrencinin bu konuda bilinçlenmesini istiyorsanız videoyu beğenin gençler. Çünkü videoyu beğendiğinizde algoritma diyor ki tamam diyor, demek ki bu öğrencilere faydalı bir videoymuş. O zaman diyor ben bunu diğer öğrencilere de göstereyim. Sınav süreciyle alakalı, psikolojik durumlarla alakalı neler yapmam gerekiyor? Bunları da öğrenmek istiyorsanız kanaldaki diğer videolara mutlaka göz atın. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Hayatınızla alakalı sorumluluk alıp bilinçlenmeye çalışan öğrencilersiniz. Sizin gibi öğrencileri ben kanalımda görmek isterim. Kanala abone olacaksınız ve algoritma da diyecek ki tamamdır, Ayşe, Fatma, Ahmet, Mehmet gibi öğrencilere ben bu videoyu daha fazla önereyim. Yeni videolarda görüşmek üzere gençler. Allah'a emanet olun.